Seslere bak! Tüylerim diken diken oldu. <laughs> Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battlefield 5 oynayacağız. Battlefield 5 benim için her zaman görsel bir şölen. Yani şu detaylara bakar mısın? Şu renklere bakar mısın? Benim için harika. Gerçekten benim için çok keyifli bir oyun. Görsele de hitap ettiği için ya bu görsel gerçekten savaş temasını yansıtıyor. Battlefield 1 de öyle, Battlefield 5 de öyle. Ben seviyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bunu yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki de. Şimdi bugün korkusuz olacağız. Bugün herkese yardım edeceğiz. Hatta şuradan bir başlayalım. Elimden geldiğince herkesi kaldıracağım abi. Herkese yardım edeceğim. Ben bir yardımcıyım. Ben bir sağlıkçıyım. Adım da korkusuz. Hadi bakalım. Aslında şöyle bir şey de var. Yani adam vurmaktan çok adam kaldırırsan, yardım edersen yine de puanın yükseliyor yani. Bandaj da verebiliyorum. Bu şekilde bandaj da verebiliyorum.